Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sunar.
Günaydınlar T V sekiz izleyicileri. Ben genel cerrahi uzmanı doçent doktor Murat Baki Yıldırım. Bugün sizlere sekizde Sağlık programında kasık fıtığından bahsedeceğiz. Kasık fıtığı nedir? Kasık fıtığı, kasık bölgemizde iç organların karındaki zayıflıklardan dışarı doğru çıkmasına denilmektedir. Nasıl kendini gösterir? Genelde ayakta durdukça ağrıyla, bazen yumurtalıklara vuran ağrıyla kendini gösterir. İlla erkeklerde olmak zorunda değil ama erkeklerde biraz daha fazladır. Kadınlarda da gene bu pelvik ağrı dediğimiz kasıklara doğru, bazen ufak tefek bacaklara doğru yayılan ağrılarla kendini gösterebilir. Bir diğer belirtisi de burada şişkinlik olarak kendini gösterir. Fıtığın İngilizcesi, Latincesi herni. Herni zaten tomurcuk demek. Yani dışarı doğru bir tomurcuk oluşuyor aslında. Peki fıtık olduğumuzu düşünüyoruz. Ne yapmamız lazım? Bir genel cerrahi uzmanına gitmemiz lazım. Yapılacak bir elle muayene ile tanısı yüzde doksan konulabilmekte zaten. Ama bazen işte kilolu hastalarda, ek hastalığı olan hastalarda veyahut da kendini ifade edemeyen hastalarda ultrason yapmak gerekebiliyor. Ultrason ve fizik muayene sonucunda yüzde doksan beş doğrulukla biz fıtık tanısını koyabilmekteyiz. Fıtık tanısını koyduğumuz zaman tedavi seçeneği nedir? Maalesef günümüz şartlarında, günümüz tıbbında fıtığın ameliyat dışında bir kesin çözümü yok. Bunun öncesinde mutlaka iyi bir muayene ile fıtığın tanısını kesinleştirmek lazım. Fıtığın tanısı kesinleştiğinde de açık yöntem olabilir, kapalı yöntem olabilir. Bu doktorunuzla aranızdaki seçime bağlı olarak, hastanın özelliklerine bağlı olarak hangi yöntem uygunsa o yöntemle tedavi edilebilmektedir hasta. E, fıtık ameliyatında kapalı yöntemin avantajları, hasta aynı diğer ameliyatlarda olduğu gibi genellikle ameliyattan sonra yaşama daha erken dönebilmekte, daha hızlı adapte olmakta. E, hastalar hep şeyi soruyorlar, hocam kapalı ameliyatta daha az tekrar varmış, böyle doğru mu? Hayır, yapılan çalışmalarda açık ameliyatla kapalı ameliyatın tekrar üzerine bir etkisinin olmadığı gösterilmiş. Bu sadece uygun hastaya uygun yöntemi seçmek gerekiyor. Doktorun alıştığı yöntemi yapması gerekiyor. Doktor hep açık ameliyat yapıyorsa, açık ameliyatla daha başarılıysa onunla gitmesi lazım. Kapalı ameliyatta daha başarılı olarak kendini görüyorsa kapalı ameliyatla gitmesi lazım. Bu hastayla karşılıklı iletişim halinde gerçekleştirilecek bir şey. Bu kasık ağrısı çektiğinizde başka şeyler de olabilir. Bunlar önemli çünkü. Ee, idrar yolu enfeksiyonu olabilir veyahut da testislere giden damarlarda şişme olabilir. Bunun ayrımını ancak doktorunuzla birlikte yapabilirsiniz. Mutlaka ağrınız olduğunda vakit geçirmeden bir genel cerrahi uzmanına veyahut da eğer kasık ağrısından şüpheleniyorsanız üroloji uzmanına başvurmanızda fayda var. Hepinize sağlıklı ve fıtıksız günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.